Sayın seyirciler, bir başka üzücü haber yaşandı bugün. Atatürk'ü andığımız saatlerde, sabah saatlerinde ulaştı bu haber ajanslardan. Siirt'in Pervari ilçesinde askeri bir helikopterin düşmesi sonucu on yedi asker şehit oldu. Helikopterin düşme nedeni henüz belirlenemedi. Askerlerin kimlikleri ise Siirt Valiliğince açıklandı.
Siirt'in Pervari ilçesinde askeri bir helikopterin düşmesi sonucu on yedi asker şehit oldu. Helikopterin düşme nedeni henüz belirlenemedi. Askerlerin kimlikleri ise Siirt Valiliğince açıklandı. Açıklamaya göre askerlerin kimlikleri ve yaşadıkları şehirler şöyle. Jandarma Üsteğmen Ersan Yenici, Kırklareli. Jandarma Kıdemli Çavuş Hakan Gemici, Giresun. Jandarma Kıdemli Çavuş Erkan Yalçın, Bartın. Jandarma Uzman Çavuş Halil İbrahim Çelik, Kayseri. Jandarma Uzman Çavuş Murat Yıldızhan, Diyarbakır. Jandarma Uzman Çavuş Eren Kızılgedik, Kars. Jandarma Uzman Çavuş Onur Karasungur, Kayseri. Jandarma Uzman Çavuş Serkan Perişan, Gaziantep. Jandarma Uzman Onbaşı Yusuf Tüfekçi, Gümüşhane. Pilot Yüzbaşı Anıl Barış Çetin, Manisa. Pilot Üsteğmen Yakup Çınar, Kars. Uzman Hava Teknisyen Vedat Avcık, Afyonkarahisar. Jandarma Uzman Onbaşı Mesut Şeker, Konya. Acı haber düşen helikopterde hayatını kaybeden askerlerin ailelerine ulaştırıldı.
Evimdeyim dedi. Mallar aldı götürdü.
Tüfekçinin şehit haberini alan yakınları perişan oldu. Yurttaşlar şehitlerin evlerine akın etti. Sokaklar ve evler Türk bayrağıyla donatıldı. Şehitler yarın Siirt'te yapılacak resmi törenin ardından memleketlerine gönderilecek.